Welcome to my house. <laughs> Evime hoş geldiniz. Burası benim evim. Biz burada antrenmanlar yapıyoruz. Güzel güzel sonuçlar alıyoruz. Şimdi ara ara bir şey paylaşacağım yine seninle. Ya bu insanların ee, ne derler, özentiliğini anlamıyorum. Yani sen birine özenebilirsin tabii ki. Bunda hiçbir sorun yok. Ama özendiğin insanın ya da sen de şuna benziyorsun ya da sen de şu olursun e, dediklerinde o söyledikleri insan gerçekten bir rol modeldir. O zaman deriz ki evet olabilirsin ya da olmalısın veya olsan olsan sen olursun diyebiliriz. Detayları ara ara setlerde anlatıyor olacağım. Ee, kaymış mı? Sevmem, hiç sevmem. Bu şeylerin altında plastikler oluyor ya, yeri sürtmesin diye. Onlar bazen yamuluyor böyle. Ben hiç sevmem. Her şey güzel olacak, düzenli olacak, temiz olacak. Titiz olacaksınız arkadaşlar, titiz. Bu harekete başlarken biraz zıplıyoruz. iki, üç, sekiz. Uf, biraz zor. Şimdi bir tane kadın fitnessçı var. Ee, daha öncelerinde de kendisine eleştirel bir dille yapmış olduğu bir paylaşımın gerçekçiliğinin olmadığı konusunda bir yorumluyor programı yapmıştım. Ege Fitness. Bir ta- başka bir işte kadın ee, vücutçuya, vücutçu mu diyelim ona, fitnessçi mi diyelim, bikini modelci mi diyelim, ne diyelim tam bilmiyorum. Zaten videosunu bulabilirsem paylaşıyor olacağım bu videoda. Yorumlarda kendilerine şey yazmışlar. Kadınların da Ege Fitness'ı sen olmalısın. O da demiş ki bu yorumlarınıza çok mutlu oldum. Ee, işte tam hatırlamıyorum cümleyi ama keşke gibi, yani keşke olabilsem gibi bir e, açıklama yapmış.
Ya Ege Fitness'ın ben sonra YouTube hesabı var mı diye baktım. YouTube'da da bir buçuk milyona yakın bir takipçisi var. Niçin bunlara girdim? O dönem o eleştirdiğim konunun paylaşımı olan e, içerik acaba YouTube'da mı paylaşmış diye baktım. Orada da bulamadım. Shortlarına baktım, videolarına baktım. Orada da bulamadım. Muhtemelen Instagram'da paylaştı ve gitti. Bu benim tezimi daha çok kuvvetlendirdi. Ee, so, ya bir baktım YouTube hesabında bu burası tam anlamıyla bir eğlence kanalı diyor. Yani biz işte kendi paylaşımlarında söylüyor, özür dilerim. Seksten de bahsedebiliriz. Fitness'tan da bahsedebiliriz. Sokakta bir şeylerden de bahsedebiliriz. Dalga da geçebiliriz. Eğlenebiliriz. Ha, ben de dedim ki bunları görünce zaten ciddiye alınmaması gereken biri. Ha, oradaki kişi de kadın e, hesabın sahibi de diyelim, eğlence üzerine bir içerikler oluşturacaksa buna şeyim olmaz, itirazım olmaz ama fitnessvari olarak kendini ona benzetip de aa keşke işte kadınların da Ege Fitness'ı sen olmalısın dedikleri için ben direkt olayı spor tarafından ele alıyorum. Bekleyin. <laughs> Anasını satayım. Harekete başlangıca bak ya. Patladık geldik. Ben olaya spor tarafından yaklaştığım için ben de onun gibi keşke olabilsem. E, yorumlarınız için teşekkür ederim. Benzetimleriniz için sağ olun falan filan. Ya arkadaş, Ege kim ya? Şu anlamda kim diyorum. Sürekli dikkat çekmek üzerine içerikler üretmiş olan bir yani YouTuber de, influencer de. Bu ben tekrar söylüyorum ve tekrar söylüyorum, yanlış anlaşılmasın diye. Ben olayı, konuyu spor zeminine indiriyorum. Spor zemine. Çünkü bu adamın içerikleri genelde ne yaparken? Hep spor yaparken. yüzde doksan spor yaparken. Dolayısıyla insanlar onu sporcu, fitness içerikleri paylaşıyor diye takip ediyorlar. Arada da başka paylaşımlar tabii ki yapıyor. O yüzden ben bu konu üzerinden ona sen kimsin diyorum. Ben spor yaptığı için ona bir şey demiyorum. Ya da sen spor yapamazsın da demiyorum. Böyle bir şey benim haddime değil zaten. Benim eleştirdiğim konu doğru olmayan bilgiler paylaşarak insanları sürekli içeriklerinle bombaladığında bari bir temeli olsun bu anlattığın konuların. E, dercesini onu eleştiriyorum. Buradaki kişi de diyor ki keşke ben de böyle olsam. Ya onun katmış olduğu bir değer yok. Eğer sizler internetteki hesaplarınızda, kanallarınızda onun gibi takipçi sayısına ulaşmak, onun gibi takipçi e, Her iki tarafta birden sahip olmak istiyorsanız gidin satın alın, kendinizi tatmin edin kardeşim. Yani kendisi aldı mı almadı mı ben bilmiyorum. O, o, o dönemde söyledim. Ben bilmiyorum. Bunu ancak kendisi bilir yani. Hesap hareketlerine bakarsın. Orada görürsün nereye ne para aktardı. Onu görebilirsin. Aldı ya da almadı. Umurumda da değil. Ee, ama sen de bunun peşindeysen e, git al da kendini tatmin et. Ya yazık ya, kendini bu gibi bir kişiyle özleştirip e, kendini bence değersizleştirme. Senin paylaşımlarına baktığımda, yani o kadın vücutçu, fitnessçi, yani neyse diyorsak ya da kendini nasıl tabir, e, nasıl tanımlıyor bilmiyorum. E, diyorsa ya sen, sen daha güzel paylaşımlar yapıyorsun. Sen daha güzel içerikler, daha böyle ne derler, e, hem bilgi hem espri katıyorsun. Bence sen daha iyisin. Onun yolundan gitmenin hiçbir anlamı yok. Yani bunu da söylemek istedim. Gereksiz, yani doğru insanları kendinize rol model alın arkadaşlar. Öyle sadece dikkat çekmek için. Ne oldu? Ha, kapı. Sadece öyle dikkat çekmek için bir şeyler paylaşmayın yani. Bir şeyler paylaşan insanları rol model olarak al-, almayın. Yani kendinize haksızlık ediyorsunuz. Kendi değeriniz, ederiniz bu mu? Sen paylaşımını yap. <laughs> Ey Allah'ım ya. Oh. Sırf var ya <laughs> şu hareketi yaparken şu ilk başlangıç postüründe girmiş olduğum durumu yaşamamak için dumbbell seti alacağım ya. Arkadan kalıyor ya kablo. Oradan da a, taktığın ağırlığa göre seni çekiyor. E sen de pozisyon itibariyle e, olması gereken bir konuda yer alman lazım. Orada tepe taklak oluyoruz yani. Neyse arkadaşlar, her zaman kendinize doğru rol modeller almanızı tavsiye ederim. Ha bu arada ya sen kimsin ki bize bunları tavsiye ediyorsun diyebilirsiniz. O zaman da size verecek olan cevabım şu olacak. Of be, yorulduk ya.
Yoruldu derken şuradaki efor beni <laughs> bitiriyor zaten. O efor yok mu o efor? Aa, onlar aşağıda zaten. Size vereceğim cevap şu olacak. Arkadaşlar, sen doğruyu ve sana yakışanı birinden duy. Kulağına küpe olsun. Ondan sonra kararını sen ver. Problem değil. Ama biri sana senin değerini, senin benzetilmiş olduğun kişideki değersizliği almaman gerektiğini söylesin. Bu da hayatında güzel bir anlam ifade eder. Neden? Biri sana gerçekleri söylüyor. Sana, e, iyi bir arkadaş olan kişi senin her yerde, her ortamda değerli, değerli olmanı ister ve değerli olduğunu hissettirir. O yüzden bu tarz kişileri örnek almak anlamsız, gereksiz. Üç, dört, beş, sekiz. Gereksiz arkadaşlar. Sen kendin bir değersin. O değerinle birlikte hayatına devam et. Yaşamış olduğun hayatta her zaman önce kendin en değerli olduğunu unutma. En değerli kişi kişinin kendisidir. Kendisini geliştirir, kendisini donanlatır, kendisini, eee, insanlara doğru ifade edebilir. Eee, hale geldiğinde o zaman sen olmuş oluyorsun. Ona buna benzemeye çalışmayın ya da onun bunu benzetiyorlar sana deyip taklit etmeyin. İşte bunun aynı örneğini şeyde de vermiştim. Bir tane paylaşımcı işe gidiyor, kapıda bir yarışmada e, Gokalaf'ı görüyor. Ka- Kadir Hoca denen bir herif var bir de. Ben ona öyle diyorum ya. Ben ona sadece şu yüzden saygı duyuyorum. Sadece ve sadece. O adam yaşı itibariyle spordaki disiplinine saygı duyuyorum. Konuşmalarına, davranışlarına asla saygı duymuyorum. Çünkü bu yaşın adamı değil. Yaşına göre davran. Olgun ol. Sürekli ağzından küfürler düşmüyor. Bu millet de bunu nasıl takip ediyor? Adamın hiç olmayan yeteneği ağzındaki küfür sayesinde milletler, millet onu izlemeye başladı. Biliyorum zaten onu genelde hep genç tayfa izliyor. Yani öyle on sekiz yirmi beş ya da daha küçük yaşlar bile izliyor olabilir. Dahası yok yani. Dahası yok. Yani onlar bile Bir şey olabiliyor. Ee, takipçi kazanıyor. İnsanları e, siz dinlemeye çalışıyor. E işte o çocukta ne diyordu işte? Sizi gördüğüme onere oldum. Lan neye onere oluyorsun? Bu adamın neyi var da onere oluyorsun? Gokalaf, bu, diğerleri. Yani onere olacak olan adam vardır. Onere olacak adam vardır. Gerçekten çok iyi ilerliyoruz. Bugün bir Mayıs ve güzel bir antrenmanla sizlerle birlikte yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu sıralar bir şahsi koşuşturmam var. Ondan dolayı geceleri biraz geç yatıyorum, dinlenemiyorum. Biraz omuz ağrım da belki bundan kaynaklı. Evet. Tam kırk beş derecede değil. Ya belki otuz derecede bir eğime getiriyorsunuz. Bu eğimle birlikte sen de pozisyonunu ayarlayarak <clears throat> dumbbell'ların her zaman omuzunun yanında, asla omuzunla tam elini hizalayacak şekilde getirme. Buralara kadar böyle getirme. Getireceksen de mutlaka göğsünü kabart ve kürek kemiklerini rahat bırak. Kürek kemiklerini baskılarsan büyük bir baskıyı göğüs kasını da bırakıyor olacaksın. Bu da kemik bağlantısını zorluyor olacak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oh. Oh. Her zaman hareketi yaparken güvenliğini ön plana alacaksın. Önemli olan kuvvetlenerek ilerlemek. Bu kuvvetlenmeyi de gerçekleştirirken kendini koruma altına alabilmektir. Bir de sıklıkla karşıma şöyle konular çıkıyor. Kötü antrenman, kötü antrenman. Ya arkadaşım, kötü antrenman diye bir şey yok. Bir antrenman kötü olamaz. Verimli antrenman vardır, verimli e, verimsiz antrenman vardır. Gerekli olan sürede antrenmanı bitirmek vardır. Gereksiz şekilde antrenmanın süresini uzatmak vardır. Hedefine, amacına uygun olmayan sürelerde antrenman yapmak vardır.
Kötü antrenman diye bir şey yoktur. Her antrenmandan sen nispi oranda beslenme kalitene göre verim alırsın ve dinlenme sürene göre. Ama sen bunları hiçbirini yapmıyorsan o zaman zaten sen bir antrenman disiplinine sahip değilsin. Kişi hareket ediyor olabilir. Kişi antrenman yapıyor olabilir ama verim almıyordur. Ee, diğer unsurları beraber getir. Bu bir takım işi arkadaşlar. Takımındaki insanlar ya da senin takımına koymuş olduğun unsurlar ne kadar disiplinliyse sen o derece başarılı olursun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak. Görüyor musun bak? Şiş. Bak. Bak. Oh, şekillenmeye son on dokuz gün. <laughs> Yani işte bugünden itibaren sayarsan neredeyse üç hafta. Oh, üç hafta sonra şekillenme programına başlıyoruz. Dersler arttı. Dersler arttığı için de, e, oradaki dinlenmemi nasıl planlayacağım? Onun üzerine kafa yoruyorum şu anda. Sabah dersi, öğle dersleri. Bir görüşmem var, akşam dersi de olabilir. Bunlar da olduğunda dışarıda kalma sürem uzuyor olacak. O zaman nasıl bir plan yapmam gerekiyor, onu kurguluyorum. Evet. Buradan daha iyi verim alacağız. Yeah. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Of! Mükemmel oldu. İki. Postürü görüyor musun? Üç, dört, beş, altı, yedi. Ok gibi olacaksın. Dümdüz. İkinci dikkat etmen gereken kural ise Yapacağın harekete uygun ağırlığı seçmek. Aslında vazgeçtim iki bundan. İki, bir ne dedik? Cep telefonunu bırakmak. İki, havluyu yanına almak. Üç, kullanmış olduğun ekipmanlara özellikle sırt üstü yatmadan önce havlunu sermek. Daha bak, antrenmana başlamadık. Antrenmanda dikkat ettiğimiz kurallar. Çünkü hijyen her şeydir arkadaşlar. Hijyen. Üç. Oh. Dört. Ağırlığı iter ya da çekerken au au ya gibi anlamsız sesler çıkartmamak. Beş. Kullanmış olduğumuz ekipmanları gereksiz yere meşgul etmemek. İlk beş madde antrenmana giriş. <laughs> Daha başlamadık. <laughs> Antrenmana giriş. Oh. Yine ters tutuş. Bakın hep doksan derece. Trisepsin en ideal çalışma açısı doksan derece arkadaşlar. Sonra düzlemek. Hatta bunu yaparken de çok hafif arkaya doğru açabilirsiniz. Bu sizin trisepslerinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olacak bir açıdır. Bilginiz olsun. Sadece eli çok fazla önde tutmayın veya yaparken bedeninizi döndürmeyin. Hareketi nizami ve olması gerektiği gibi yapın. Bir, iki, üç, dört, beş. İlk beş madde okeyse antrenmana başlıyoruz. Şimdi yapacağın tekrar sayısına uygun ağırlığı seçmek. Hareketi postüründe gerçekleştirmek. İkiydi bu da. Hareketi postüründe gerçekleşmek. Üç. Eklem açıklığını kullanmak. Dört. Hareketi yaparken nefes alışverişini kontrol etmeye önem göstermek.
Anlamsız. Oksijen alışverişini daim tutmalısın. Bu çok önemli bir denge. Unutma. beş. Hareketi gerçekleştirirken de eğer fazla bir ağırlık gireceksen yanındaki insanlardan yardım rica etmek. Bak buradaki beşinci madde aslında rica etmek. O baba bir gelsene değil. Çünkü herkes antrenmanda. Herkes o an dinlenme anında olabilir. Ee, enerjisini yeniliyor olabilir. İşte o baba hadi babuşko gel falan böyle birader bir yardım et falan değil. Eğer sen dinlendiysen benim yapacağım bu harekette bana destek olur musun? Rica etmek. Evet, beş tane egzersize başlangıç öncesinde uyman gereken kuralı, beş tane de antrenmanın içerisinde uyman gereken kuralı anlattık. Sonra tekniklere gireriz bir ara. Bugün değil. Bunlar uy yeter. Preslerde her zaman hareketi tam üzerine çöküyorsunuz arkadaşlar. Bakın kontrol bende şu anda. Ve burada omuz hizasında tutup parmaklarınızla iyice barı kelepçeleme yöntemiyle kapattıktan sonra iş gövdenizi sabit tutarak omuz ve dirsek ekleminizle bu harekete dahil olmak. Yanları ben tam açık yapıyorum. Dirseklerimi burada koruma altına alırken uzun başını da en uzun formuna getirmiş oluyorum. En başımızda yaptık. Uzun başa getirmiş oluyorum. Ve bunun sabitliğinde hareketi gerçekleştirirsiniz. Tam olarak uzun başı aktif hale getiriyorsunuz. Ve itişi de her zaman size söylediğim gibi avuç içinize dış L hattı. Bu L hattında hareketin, bakın şu anda parmaklarım bile açık, hiçbir kavrama yapmıyorum size doğru gösterebilmek için. L hattında şu anda barı kontrol ediyor ve o L hattından itişi gerçekleştiriyorum. Bu L hattındaki itiş sizin tam anlamıyla uzun başınızı çalıştırmanızın en büyük püf noktasıdır. Bunu unutmayın. Cable'daki ağırlıklar artık yetmiyor. Ben de üzerine ilave ağırlıkla destekliyorum ama o da artık kâr etmiyor. Bunu ilk gördüğünüz için bunu da şöyle göstereyim size. Buradan da hareketi çok rahatlıkla çöküyor olacağız. Biraz da şöyle alıştan itibaren. Evet.
Aynı şekilde L hattı arkadaşlar. L hattı. Buradan itişi gerçekleştirdiğinizde direkt arka baş. Bunun çok kolay yolu var. Hissetmeni, senin yapmanı isteyip istiyorum. L hattı. Şuraya parmağını koy. İttir. İttirdiğinde nereyi hissedeceksin bir bak. Bunu sadece çok basit bir itme testiyle de gerçekleştirebiliyorsun. Hissiyatını nerede olduğunu öğrenmek için. Eh. Oh. Bak tekrar senin için açık halde yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kapattım ve bırakıyorum. Şimdi bak, ağırlığı yapabileceğim en yüksek forma getirdim elimdeki imkanlar dahilinde. seksen rakamı var cable'ın kendisindeki, sen onu kırk kilo olarak düşün. Üzerine artı yirmi kilo, saf yirmi kilodan taktım. Şu anda altmış kilo var. Bu altmış kiloyla bu hareketi gerçekleştiriyorum ve sınır noktadayım. Bu yüzden son tekrar, son setimin tekrarını beş değil dokuz yapıyor olacağım. Baskıyı arttırmak için yapacak bir imkanım yok çünkü son noktadayım. Tekrar gösteriyorum. dokuz tekrar yüksek ağırlıkta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uf! Uf! Oh! Hemen ekipmanımızı çıkartıp yerine koyuyoruz. Ortamı düzenli hale getiriyor ve esnetme gerçekleştirerek hareketi bitiriyoruz. Ah. Ah. Trisepsler uzama altında. Teslim oldum. <laughs> Hadi yarın görüşürüz.